Elimize ulaşan bilgilere göre tutuklu milletvekili Rakeş Singh Ahlawat akli dengesini kaybetmiş.
Ne diyor?
Rakeş Singh Ahlawat, iktidar partisi lideri ve başkanlık yarışında ipi göğüsleyen Bay Ahlawat'ın oğlu. Ama hakkındaki suçlamalar yüzünden babasının artık o koltukta oturması ve tekrar seçilmesi zora düştü. Ve elimize son halinin videosu geçti.
Pari olduğunu biliyordum. Benim parim olduğunu biliyordum. Benim parim olduğunu biliyordum. Komiser bey, o benim parim. O benim parim. Komiser bey, Pari olduğunu biliyordum. Pari, bırak, bırak ona gitmem lazım. Ona gitmeliyim, ona gitmem, ona gitmem lazım.
Bu videonun yayılmasından sonra genel görüş, Rakeş Singh Ahlawat'ın siyasi kariyerinin sona erdiği. Bu konudaki gelişmeleri öğrenmek için bizi takipte kalın.
Neeti, niye bu kadar üzüldün anlaşma bozulduysa? Belki bunda bir hayır vardır kızım.
Ne? Ne hayrı nine? Ben mahvoluyorum. Sen ne diyorsun? Anne!
Neeti, dediklerini yanlış anlama canım. Dinle. Onun demek istediği bundan sonra olacak şeyler iyiliğine olsun. Sen üzülme kızım.
Evet, evet, evet kızım, öyle demek istedim. Olumlu düşünürsen iyi şeyler olur. Bundan böyle hayatın yoluna girecek. Bak, olumlu düşün ve iyimser ol. Moralini yüksek tut.
Bu durumda nasıl iyimser olayım nine? Dört yandan sarıldım biliyorsun. Aşk hayatım, iş hayatım her yönden mahvoldum. Üstüne etrafımda çok olumsuzluk var. Bu haldeyken nasıl iyimser olayım? Her şey elimden kayıyor. Priyali'yi tuzağa düşüremedim. Bir de müşterilerim anlaşmaları iptal ediyor. Hatta en büyük silahım Rakeş. Akli dengesini kaybetmiş. Artık yanımda değil. O sizden farklı olarak bana yardım ediyordu. Siz de sadece saçmalayarak beni delirtiyorsunuz. Nine, ne oldu? Bana sadece iyimser ol, şunu yap, bunu yap, onu öyle yapma diyorsun, bunu böyle yap deyip duruyorsun. Ya sen anne, sen de sorunlara çözüm sunmuyorsun. Söyleyin, siz ikinizin nasıl bir çözümü var? Yok mu? O zaman saçmalayarak zamanımı boşa harcamayayım. Biraz düşüneyim, ne yapmalıyım? Rakeş'in bana söylediğini yapsam mı, yapmasam mı?
Bak anne, Niti'nin en büyük destekçisi, ortağı, silahı elinden gitti artık. Artık ne Rakeş Niti'ye yardım edebilir ne de Niti onu kurtarabilir.
Yani diyorsun ki Niti'nin yardıma ihtiyacı olduğu zaman en iyi arkadaşı Priyali'yi arayacak.
Evet, şimdi izle. Niti bugün beni arayacak. Çünkü biliyor, müşterisini benim yüzümden kaybetti. Ve bu anlaşma çok önemli. Bunu kaçıramaz ve paraya ihtiyacı var. Ve para istemek için beni arayacak.
Tabii ki bu arama onun hayatının hatası olacak.
Umarım öyle olur. Umarım seni arar.
Arayacağından eminim anne. Kesin arayacak. Annemin evine aldı. İtibarını, saygınlığını yok etti. Ama ben onun her şeyini alacağım. Onun düşüşü bugün başlayacak. Geri sayım artık başladı.
Ne oldu? Neden beni görünce sustunuz? İyi misiniz?
İyiyiz oğlum ama şu Rakeş var ya.
O iğrenç adamın adını anma lütfen.
Ha evet, o iğrenç adamın adını anmam. Ben de adını anmak istemiyorum ama Tanrı ona acısın Sancu. Biraz önce haberlerde izledik. Yani aklını tamamen kaybetmiş. İçeride garip garip davranıyordu. Haberlerde videosunu gösterdiler.
Ve Sancu Rakeş'i akıl hastanesine alacaklarmış.
Öyle iğrenç birinin sonu böyle olur işte. Ama onu hiç sevmesem de bu olanlar bana hiç iyi hissettirmedi.
Oğlum sen iyi hissetsen de kötü hissetsen de sen de biliyorsun. İnsan bu hayatta yaptığı her şeyin sonuçlarına katlanmayı bilmeli. Ne yaptıysa cezasını çekecek. Ve sadece o da değil tabii. Bize yanlış yapan herkes yaptıklarının mutlaka cezasını çekecek. Ya delirecekler, ya yok olacaklar, ya da hayatlarının sonuna kadar evsiz kalıp sokaklara düşecekler.
Çok haklısın anne. Priyali gibi tertemiz birini üzenler asla mutlu olamazlar. Tanrı onlara hak ettiği cezayı mutlaka verir. Neyse ben gömleğime kahve dökmüşüm. Gidip onu değiştireyim anne. Senin de ilaç saatin geldi. Hadi.
Evet, zaten bu insanların içinde işim ne?
Bence en iyisi Priyali'den yardım istemek. Zaten onunla tekrar arkadaş olmalıyım.
Sence kabul eder mi? Ne dersin?
Bilmiyorum. Ama daha çok Rakeş'e kızgındı. Çünkü Rakeş onu zorla alıkoymaya çalıştı. Bana da kayınvalidemi öldürmek istediğimi düşündüğü için kızgın tabii. Yine de artık ondan yardım istemekten başka çarem kalmadı.
Ne oldu? Seni arayacağını biliyorsun kızım. Bu kadar gerilme. Odada yürüyünce daha çabuk aramayacak Pari. Sakin ol. Arayacağını biliyorsun. Rahatça koltuğuna otur ve aramasını bekle.
Anne, daha fazla bekleyemem. Niye aramadı ki? Çoktan aramalıydı. Onu o halde görmek istiyorum. Sıradaki hamlemi yapmalıyım. Çünkü onun yıkılışının her adımını planladım anne. Eğer bir adım bile gerçekleşmezse her şey berbat olur. Bütün planım biter. Yani tek isteğim araması.
Bak. İşte arıyor. Aç. Niye bekliyorsun kızım? Hadi açsana. Bunu bekliyordun, açsana.
Açacağım. Ama sanki araması beni rahatsız etmiş gibi tedirgin hissetmesini istiyorum. Bırak açacak mıyım diye içi içini yesin dursun. O ne kadar gerilirse o kadar mutlu olacağım.
Niye açmıyor?
Hadi kapat. Kapat şunu.
Alo?
Priyali? Ay affedersin. Biliyorum benimle konuşmak istemiyorsun ama bana yardım et. Bunu arkadaşın olarak istiyorum. Sana her şeyi anlatacağım. Hiçbir şey yapmadım ben. Beni bir kez dinle ne olur. Telefonu kapatma olur mu?
Olmaz. Ne seni görmek istiyorum ne de arkadaşın olmayı. Git o arkadaşından yardım iste.
Özür dilerim. Onu yanlış tanımışım. Rakeş'in sana bunları yapabileceğini tahmin etseydim onunla arkadaş olmazdım. Yemin ederim. Ondan bunu beklemiyordum. Bak bana bir şans daha ver lütfen. Beni bir kez dinlesen anlayacaksın. Ben masumum. Annemi öldürmeye çalışmadım. O tuzağı ben kurmadım. Hepsi yanlış anlaşıldı. Görürsün. Sana açıklayacağım. Suçsuzum Priyali. Lütfen son bir şans ver bana ne olur. Buluşalım anlatayım.
Tamam peki. Yemek saatinde size geleceğim. Unutma. Bu senin son şansın. Son kez görüşeceğiz. Eğer bu işe ucundan bile karışmışsan seni...
Hayır hayır öyle bir şey yok. Bir şey yapmadığımı göreceksin. Kabul ettiğin için teşekkür ederim. Bana son bir şans verdin, sağ ol.
Hazır ol. Geliyorum Niti.
Hadi git. Niti'ye yemeğe git. Orada leziz şeyler seni bekliyor kızım. Bugün o kız sana çok iyi davranacak. Çünkü parana ihtiyacı var. Bundan böyle hiçbir banka ona kredi vermez. Yani onun son ümidi artık sensin.
Evet. Bakalım. Ne istiyorsa söylesin. Ben ondan istediğimi nasıl olsa alacağım.
İntikam. Anneme çektirdiği şeyler için, onu hapse attırdığı için hepsinin intikamını alacağım. Of anne, öğlen olmadan önce oraya gitmem gerekiyor. Çünkü saat on ikiden sonra hayatının çöküşü başlayacak artık. Her bir dakika sonunu yaklaştıracak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.